Son yıllarda yapılan araştırmalar gösterdi ki alışverişçiler artık ortalama bir süpermarkette 45 bin çeşit ürünle yüzleşmekte, günde ortalama 3000 adet pazarlama mesajına maruz kalmakta, dünyada her yıl lansmanı gerçekleştirilen yaklaşık 30 bin adet yeni ürünle tanışmaktaydı.
Bu rakamlar bir yandan alışverişçilerin sahip oldukları alternatif zenginliğini göstermekteyken diğer bir yandan da kafa karışıklıklarının ne derece üst seviyelere çıktığını gözler önüne sermekteydi. Bu da günümüzde etkin tanzim teşhiri yöntemlerinin nedenli önemli bir hale geldiğini açığa çıkarmıştır.
Alışverişçiler bu kafa karışıklığı içerisindeyken dünyada ürün ve markaların rafta bulunmama oranı %8 seviyelerine ulaşmaktaydı. %3 rafta bulunmamanın %1 oranında satış büyümesinden kayıp anlamına geldiği düşünüldüğünde, alışverişçilerin aradıkları ürünü bulamadıklarındaki davranışları ise şu şekilde gerçekleşmekteydi. Alışverişçilerin %43'ünün satın alma yapmadan satış noktasından ayrıldığı, %40'ının başka marka bir ürün ya da varyant ürün aldığı, %17'sinin ise satın alma kararını ertelediği gözlemlenmekteydi. Hem perakendeci cephesinden hem de tedarikçi cephesinden bakıldığında bu oranlar her iki taraf için de %60'lık bir satış kaybı gerçekleştiğini göstermekteydi. Alışveriş listelerinin çok daha az yapıldığı günümüzde listede bulunan her bir ürüne karşılık listede olmayan ve alışveriş sırasında alınmaya karar verilen 2 adet ürün alışveriş sepetine girmeye başlamaktaydı. Bu da satın alma kararlarının %70'inin alışveriş sırasında verildiğini göstermekteydi. Alışverişçilerin %68'inin sürekli marka değiştirdiği, %5'inin tek bir markaya sadık kaldığı, %75'inin 5 veya daha fazla kanaldan alışveriş yaptığını ve sadece %26'sının bir perakendeciye sadık kaldığının gözlemlenmesi,
Planlı alışverişin sonunun geldiğini, anlık satın alma kararlarının hızla arttığını, sadakatin düştüğünü, rekabetin yükseldiğini gözler önüne sermekteydi.
tüm bu veriler bize daha fazla ve doğru görülebilirliğin önemini vurgulamaktaydı. Yapılan tüm durum analizleri neticesinde daha da iyi anlaşılan ürün görülebilirliğinin önemiyle birlikte satış noktasındaki uygulamaların anlık ve düzenli olarak takip edilip bir geri bildirim sistemi oluşturulmasının gerekliliği fark edildi. Hızlı tüketim ürünleri sektöründe satış süreçleri konusunda deneyimli bir ekip olarak ürünlerini perakendeciler üzerinden nihai tüketiciye ulaştırma çabası içerisinde olan firmaların yapmış oldukları tüm yatırımların karşılığını alabilmeleri için ürünlerin satış noktası içerisinde doğru şekilde alışverişçiye sunulması, bunun tüm piyasada belirli standartlara oturtulması ve tüm bu süreçlerin özenle takip edilmesinin öneminin farkındaydık.
İşte bu ihtiyaçtan yola çıkarak Excellent Execution Measurement Method, yani kısaca EX-M metodu geliştirdik.
EX-M metodu, firmaların sahip oldukları kurumsal satış pazarlama politikaları paralelinde oluşturulan tanzim teşhir standartlarının sahadaki uygulama performansının ölçümlendiği takip sistemidir. EX-M metoduyla satış ekiplerinin performanslarını artırabilecekleri bir ölçümleme ve geri bildirim sistemini sürekli ve bağımsız bir takip mekanizması vasıtasıyla hayata geçirerek firmaların dağıtım ve satış gücü verimliliğinin artırılmasını vaat ediyoruz.
Alışverişçilere ulaşmak üzere oluşturulan tanzim teşhir standartları ve bu paralelde gerçekleştirilen uygulamaları bulunurluk, doğru uygulamaların hayata geçme performansları ve rakibe göre konumun tespiti ile müşterilerimize anlamlı bir piyasa geri bildirimi sunuyoruz.
Gelin bir de bu metotla hangi sorunların cevaplarını aradığımıza bir bakalım. Piyasadaki satış noktalarında pazar payı paralelinde teşhir payı alınıyor mu? Satış noktalarında rekabetçi bir konum elde edebilmek adına ödenen bedellerin karşılığı tanzim teşhir uygulamalarında alınabiliyor mu? Maliyetleri milyon liraları bulan POP yatırımlarının piyasadaki uygulama performansları ölçülebiliyor mu? Tanzim teşhir uygulamalarında rakiplere göre konum takip edilebiliyor mu? Satış personelinin tanzim teşhir uygulama performansı ölçümlenebiliyor mu? Anlaşmaları yapılmış ve satış noktalarına listelenen ürünlerin teşhir alanlarındaki bulunurluk performansları takip edilebiliyor mu?
Bu sorulara verilen yanıtlar hayır ise EX-M metodu ile artık bu sorulara cevap bulunabilecek. EX-M metodu, ürün bulunurluğu, doğru tanzim teşhir uygulamaları ve rakibe göre konum tespiti gibi konularda takip ve zamanında aksiyon alma avantajı sağlar.
Penetrasyon takibinin gerçekleştirildiği EX-M PETA, saha standartları ölçümleme ve skorlamasının yapıldığı EX-M SOS, teşhirdeki stok payının rakiplerle kıyaslamalı olarak araştırıldığı EX-M TESPA. EX-M PETA, listeli ürünlerin reyon ve teşhir alanlarındaki bulunurluğunun takip edildiği ölçümleme çözümüdür. Bu araştırma çözümü bulunurluk durumuna, hedeflenen reyon ve teşhir alanlarındaki var-yok durumuna göre bakar. Satış noktasına ait depo ya da herhangi atıl bir alandaki bulunurluk önemli değildir. EX-M PETA ile elde edilen verilerin satış operasyon ekipleri tarafından kullanılmasıyla penetrasyon artışı hedeflenmektedir. EX-M TESPA, tanzim teşhir alanlarında sahip olunan pay anlamında rakiplere göre pozisyonun takip edildiği ölçümleme çözümüdür. Ürün kategorilerinin reyon ve diğer teşhir alanlarındaki rakibe göre paylarına bakılır. EX-M TESPA ile pazar payı verileri doğrultusunda hak edilen teşhir paylarının alınabilmesi hedeflenmektedir. EX-M SOS, tanzim teşhir standartlarına göre gerçekleştirilen uygulamaların hayata geçirilme performanslarının takip edildiği ölçümleme çözümüdür. Bu ölçümleme çözümüyle tanzim teşhir standartlarının uygulama performanslarına bakılarak skorlama yapılır. EX-M SOS'te firma stratejileri paralelinde belirlenmiş ideal tanzim teşhir uygulamalarının hayata geçirilme yüzdesinin artırılması hedeflenmektedir.
EX-M metot bünyesinde bulunan 3 araştırma çözümü içinde ulusal, bölgesel, yerel perakendeciler gibi müşteri tipi detayında, kanal detayında, müşteri özelinde, metrekare büyüklüklerine göre segmente edilmiş müşteri grupları detayında, ses grubu detayında, bölgesel ve satış personeli kırılımında raporlamalarla anlık ve dönemsel zaman dilimlerine göre karşılaştırmalı olarak desteklenmektedir. EX-M metodu hakkında yapılan bilgilendirmeden sonra ölçümleme süreçlerinin nasıl işlediğinden de bahsedelim. Sahada ölçümleme faaliyetini yürüten ölçümcülerimiz belirlenen frekanslar dahilinde satış noktalarını ziyaret ederler. Bu ziyaretler endüstriyel cihazlar eşliğinde gerçekleştirilir. Endüstriyel cihazlar barkod okuma, fotoğraf çekme ve GPS verisi alabilme gibi teknik özellikleri içinde barındırır. Ellerindeki endüstriyel cihazlarda her bir satış noktasında olması gereken ürün listeleri, satış noktasının bulunduğu segment paralelinde oluşturulan tanzim teşhir standartlarına göre soru formları mevcuttur. Soru formlarındaki yönlendirmelere göre tek tek ürün barkodları okutulur. Ürünlerin bulunurluk durumları, reyon ve ek sergi alanlarındaki teşhir payları, fiyat bilgisi, fiyat etiketi bulunurluğu, POP kullanımı ve ürünlerin tanzim teşhir standartlarına göre sergilenip sergilenmediği ile ilgili firma ile birlikte belirlenen standartlar tek tek sorgulanır. Bu sorgulamalar satış noktasından çekilen resimlerle desteklenir. Aynı zamanda rakip ürünlerle ilgili de benzer sorgulamalar yapılarak rakiplerle kıyaslamalı raporlar sunulabilmesi sağlanır. Girilen tüm verilerin iletişim yapılmasıyla birlikte anlık olarak belirlenen formatlara göre raporlanması sağlanır. Tüm ölçümleme sürecini destekleyen teknolojik altyapı, kurulan stratejik partnerlik sonrasında Microsoft Türkiye ile birlikte Microsoft CRM platformu üzerinde geliştirilmiştir. Sahadan toplanan tüm verilerin güvenliği ise sunucu ve uygulama barındırma partnerimiz Türk Telekom altyapısıyla desteklenmektedir. Coğrafi bilgi sistemleri destekli raporlama ve analizleri konusunda Türkiye'deki en tecrübeli kuruluş olan ve aynı zamanda Google Maps Türkiye'nin de geliştiricisi Başarsoft'la stratejik işbirliği kurulmuştur. EX-M metodu hakkında yapılan tüm bilgilendirme sonrasında bu araştırma çözümünün firmalara olan katkısını şu şekilde özetleyebiliriz. EX-M metoduyla sahada görülmek istenen doğru tanzim teşhir uygulamaları konusunda satış ekiplerine net bir yönelim verilmiş olacak, saha satış ekiplerinin tanzim teşhir kriterlerinin uygulama performansı bağımsız bir ekip tarafından yakından izlenecek, aynı zamanda bir performans sistemi olan EX-M metotla satış prim sistemi entegre edilerek sahada gerçekleşmesi istenen doğru uygulamalar teşvik edilecek, satış ekiplerine gönderilen anlık raporlamalarla saha uygulamalarına anında müdahale edilebilmesi sağlanacak, her ay yayınlanan pazar payı sonuçları değerlendirilirken fiyat, sayısal dağıtım, ağırlıklı dağıtım, ASPO gibi verilerin yanı sıra bulunurluk, teşhir payları ve belirlenen kriterler doğrultusundaki tanzim teşhir performansı verileriyle daha niceliksel çıkarımlar elde edilmesi sağlanacaktır.
Piyasadan sürekli ve düzenli geri bildirim alabilmek, sahanın ve satışın etkin yönetilebilmesi için büyük önem taşır. Bu noktada EX-M metodu piyasadaki gözünüz olacak.